Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Pubg Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sezon birin Royal Pass sandıklarını açacağız. Arkadaşlar zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bin kırk sekiz puanım var. Şöyle bakalım neler var. Arkadaşlar bu sandık var. Bende bunlar var arkadaşlar, sezon on dört. Bir tek sezon altı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle gelelim şuradan. Dokun ve başla arkadaşlar. Bunu oynayacağız. Şöyle ilk başta oynayalım. Şöyle çevirelim. iki gelirse çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt yirmi alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Tekrar çeviriyoruz. Tekrar iki gelirse güzel. Evet, iki geldi arkadaşlar. Böyle durmadan iki gelirse çok kolay. Alırız. iki bir geldi arkadaşlar. Alalım. Ne kadar çok iki gelirse o kadar iyi arkadaşlar. Şöyle buradan tekrar ilerleyelim. Gördüğünüz gibi altı verdi tekrar. Şöyle buradan hepsini alalım. Şöyle aldık bakalım. Evet. Çalıştır diyoruz arkadaşlar. Şöyle bire getirdi. Arkadaşlar doğrudan ilerle diyelim. Bir kere onu deneyelim. Dursun. Ah. Patladık arkadaşlar. Şu an arkadaşlar elli dokuz adetimiz var. altı verdi arkadaşlar. Alalım şu altıyı. Arkadaşlar internette sıkıntı var ya. Aldık. Şöyle oynayalım. Oyun ne yaptı ben onu anlamadım. Şöyle aldık bunu da. Şöyle tekrar ilerleyelim. Bakalım. iki gelirse çok güzel arkadaşlar. Şöyle durmadan bunları alalım. iki gelsin lütfen. üç gelmiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman üç gelmedi şu ana kadar bana. Size geldiyse lütfen yorumlara yazın. Başlar başlamaz.
Çünkü üç gelirse arkadaşlar elli altı falan puan alıyoruz. Çok güzel, iki geldi. Bir tane daha iki gelirse güzel olur. bir geldi arkadaşlar. Şöyle şunu alalım. iki geldi arkadaşlar. Şöyle şunu aldık. yüz otuz beş puanımız var arkadaşlar. Şöyle tekrar iki geldi. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bu seti de alabiliyoruz. Şöyle bir iki daha gelsin. iki yüz yirmi beş puan ihtiyacımız var. Bakalım arkadaşlar ne gelecek. Çok şanslı mıyız şanssız mıyız göreceğiz. Hocam arkadaşlar üçlü gelirse çok güzel olur da şans yok bizde. Şöyle oyna dedik. Ala tıklıyorum, niye olmuyor ya? Arkadaşlar internet sıkıntılı cidden. Şöyle oynadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada Çince yazı gördünüz değil mi? Dikkat ettiyseniz. Oyundan alakalı bir sıkıntı galiba. Şöyle yüz yetmiş dokuz oldu. Şöyle ikili olsa çok güzel. Ah. Hiç ikili vermedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz seksen beş. Ne alabiliyoruz? Şunu alsaydık çok güzel. Çünkü şunu alacağız arkadaşlar. Takas yapacağız. Şu var arkadaşlar bizde. Hiç gerek yok. Şu set hiç de fena değil. Arkadaşlar şunu alsak yirmi kırk altmış. Buradan da bunu alırsak altmış puan da oraya gidiyor. Toplamda arkadaşlar. Bence arkadaşlar ben diyorum bunu biriktireyim arkadaşlar. Bundan alayım. Olmazsa şunlardan alacağım arkadaşlar. Çünkü daha bir hafta var. Günlük görevden de kasabiliyorsun arkadaşlar. Hep gördüğünüz gibi. Burada altmış, yüz, yüz otuz, yüz seksen puan kasabiliyorsunuz. Oradan gelip buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Belki bir ihtimal çıkma ihtimali var. Arkadaşlar buradan ücretsiz setler de alabiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı seviliyorsunuz. Videoyu beğenirseniz de mutlu olurum. Sağlıklı günler dilerim.